Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben de iyiyim. Teşekkürler. Ee, onuncu sınıf tayfam ve e, T Y T'ye hazırlanan T Y T tayfam. E, her iki tayfamda hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Her iki tayfamla yeni bir konuya başlıyoruz. Bir önceki konumuz iç kuvvetlerde e, çok önemli bir konudu. Ben dedim ki Ö S Y M sorsa bence buradan sorabilir. Buradan sormasa dış kuvvetlerden, dış kuvvetlerden sormasa bu e, iç kuvvetlerden soracak diye arkadaşlar. E, onuncu sınıf tayfama da dedim ki okul sınavından muhakkak ki hocam karşına çıkaracak bu konuyu. E, bu konu önemlidir. E, bilinmesi gereken bir konudur. Önemli konuyu geride bıraktık. Arkadaşlar bugün de önemli bir konumuz var. Kayaçlar ve topografya. Hocam Ö S Y M buradan sorabilir mi bilemeyeceğim. Hiçbir fikrim yok. Valla Ö S Y M'nin işi belli etmez. Ö S Y M'nin çakallığı çoktur arkadaşlar. Her yerden sana soru getirebilir. Kayaçlar ve topografyadan gelebilir, bilemeyeceğim. Hocam bugünkü kayaçlar ve topografyayı konuşacağız. Ee, bundan sonra arkadaşlar bir de Türkiye'deki iç kuvvetler var. Türkiye'deki iç kuvvetleri de konuşacağız. Ama ondan önce arkadaşlar kitabımız, yani Milli Eğitim kitabı da böyle almış. İç kuvvetleri anlatmış. Daha sonra kayaçlar ve topografyaya gelmiş. Kayaçlar ve topografyayı da anlattıktan sonra Türkiye'deki iç kuvvetleri vermiş. Biz de mecburen öyle yapacağız. Ee, diğer konumuzda da Türkiye'nin iç kuvvetlerini konuşarak dış kuvvetlere upuzun bir konuya giriş yapacağız. Dış kuvvetler uzundur arkadaşlar. Lütfen dersinizi iyi dinleyin. Ee, önemlidir. Hazırsanız dersimize kayaçlar ve topografya ile başlayalım. Arkadaşlar dedim ki bugünkü konum kayaçlar ve topografya arkadaşlar. Ö S Y M bu sene buradan bence bir soru getirir mi? Getirmez mi? Valla bilmiyorum ama getirir de getirebilir. Ö S Y M'nin çakallığı belli etmiyor. Ama okul sınavında onuncu sınıf tayfamı uyarıyorum. Hocam bir. Püskürük kayaçlar. Hocam püskürük kayaçlar ve tortul kayaçlar. Kayaçlar kendi içinde ayrılıyor. Daha sonra arkadaşlar başkalaşım kayaçları var. Bunları hepsini bile birlikte göreceğiz. Tabi bunlar da kendi içinde başlıklara ayrılıyor. Mesela püskürük kayaçlar kendi içinde iç püskürük ve dış püskürük olarak göreceğiz. Zaten burada gözüküyor arkadaşlar. Püskürük kayaçlar, tortul kayaçlar, başkalaşım kayaçları. Hocam püskürük kayaçlar, iç püskürük, dış püskürük, tortul kayaçlar hocam fiziksel tortul, kimyasal tortul, organik tortul. Başkalaşma çeşitleri yok. Onları daha sonra göreceğiz birazdan. Hocam hazırsanız iç püskürük kayaçlarla başlayalım. Hocam yer altında yavaş soğumaya e, başlarla, e, soğumayla oluşurlar. İri karsitler, yani iri tanelidir diyebiliriz. E, hocam zamanla üstündeki tabakalar aşınınca yüzeye çıkarlar. Hocam bunlar granit, siyenit, diorit ve gabrodur arkadaşlar. dört tane çeşidi vardır. Hemen burada bakın fotoğrafları var. Hocam bu granittir. Ee, bu siyenit hocam, bunları bilirsiniz. Dezgele şey tezgahlar hocam, evlerde e, tezgahlar vardır ya mermerden yapılmış. Onlara benzer. Siyenit hatta olur ta, tam tamına. Hocam bu gabro, bu da dio, e, diorittir arkadaşlar.
Ee, tamam mı? Hocam dış püskürük kayaçlarımıza hemen geçelim. Yüzeyde soğuma sonucu oluşurlar. İnce, ince karsitlerdir. Yüzeye soğuma, e, yüzeyde soğuma olduğu için hızlı soğumayla gerçekleşir. Hocam obsidyen volkanik camı yani e, tüf, kül görmüştük zaten bunları, tüf, andezit ve bazalt diye çeşitleri vardır hocam. Bakın bu tüftür. Bu andezit bu nargile kömürüne benzer. Bazalt ve e, obsidyendir arkadaşlar çeşitleri bunların da. Hocam bitirdik bile, gördünüz. Bak basit. Tortul kayaçlara geldik arkadaşlar. bir. Fiziksel tortul. Fiziksel ayrışma e, oluşumda etkilidir. Doğal çimento ile birleşirler. Dayanıklı kayaçlar da değil. Yani hocam bunlar e, şeydir, dandiklerdir. Hocam çeşitleri nedir? Kil taşı, kum taşı, mil taşı ve çakıl taşı. Hocam bakın bunları biliyorsunuz. Kil taşı, görmüşsünüz illa çakıl taşı, kum taşı hocam. Bunlar kum taşı, ben bunları belki hamamlarda görmüşsünüzdür. Kese gibi bir şey hissiyatı vardır. E, bunları kullanırlar. Hocam bu da mil taşıdır, tamam mı? Hocam kimyasal tortul. Kimyasal ayrışma sonucunda etkilidir. E, suda eriyebilen kayaçlardır. Dayanıklı kayaçlar değildir. Hocam suda eriyebiliyorsa kireç suda erir mi? Erir. Kaya tuzu erir mi? Erir. Alçı erir mi? Erir. Bakın basit. Bitti. Bu kadar. Hocam organik tortullar bitki hayvan kalıntılarının birikmesi sonucu oluşurlar. Hocam kömür, mercan, tebeşir. Hocam bakın kömür zaten fosil, fosil, fosil. Hepsi fosillerle hocam. Hayvan kalıntıları yani fosillerle olurlar. Tamam, bu kadar basit, bitti hocam. Bu kadar. Hocam hemen başkalaşım kayaçlarını konuşalım. Hocam başkalaş, başkalaşım söyleyemiyorum. Hocam bakın bir kalkerimiz var. Bu kalker mermer oluyor hocam. Hocam kum taşı kuvalist oluyor. Hocam kil taşı şist, granit, gans. Hocam kömür de elmas oluyor. Bu kadar. Bitti. Kayaçların oluşturduğu yeryüzü şekillerini, tor topografyası, etrafı aşınan granitler üzerinde bloklardır. Halinde oluşan, yani bloklar halinde oluşturduğu şekiller ülkemizde Aydın, Çine arasında görülür. Oluşumunda etkili olan kayaç da granittir arkadaşlar. Bakın bunlar Aydın'da vardır arkadaşlar. Bir gün giderseniz inşallah Aydın'da vardır yani bunlar. Tamam, bir gün görürsünüz inşallah. Kısmet olursa. Peri bacaları, bildiğiniz peri bacaları, volkanik arazilerin sel sularını tüflerden oluşan arazi aşınma sonucu oluşurlar. Kapadokya en güzel örneklerinden biridir. Hocam valla bir gün Kapadokya'ya gitmek hayalim. Nevşehir arkadaşlar. Nevşehir, Kapadokya. Kapadokya.
Ya tamam arkadaşlar. Oluşumda etkili olan kayaçlar hocam andezit, bazalt ve tüftür. Bunlar da benim için. Hocam traverten. Hocam valla bu travertenler de güzel. Denizli Pamukkale travertenleri. Hocam su içindeki kalsiyum karbonatın çökmesi sonucunda oluşan şekillerdir. Denizli Pamukkale travertenleri ülkemizde en önemli örneklerinden biridir. Hocam bu da Denizli Pamukkale'dedir. Pamukkale. Hocam valla burada bir gün gitmek isterim. Pamukkale travertenleri. Her zaman hayalim ya. Nevşehir ve buraya gitmek bir hayalim. Hocam e, bir diğer olayımız olan Türkiye'deki iş kuvvetlere geçmeyeceğim. Diğer dersimizde bunu tek videoda anlatacağım size Türkiye'deki iş kuvvetleri. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugün kayaç ve topografyayı konuştuk. Okul sınavında e, dokuzuncu sınıf tayfamın karşısına çıkacak bir konudur. dokuzuncu sınıf tayfam iyi çalışsın. dokuzuncu sınıf ne ya? onuncu sınıf tayfam, onuncu sınıf. Yusuf Hoca saçmalıyorsun ha. Kusura bakmayın arkadaşlar. onuncu sınıf tayfam iyi çalış. T Y T tayfam olur da ÖSYM sana sorar mı sormaz mı bilemeyeceğim. Ama sen yine kendin güzelce e, sorularını çözeceksin. Her iki tayfam için de söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.